Arkadaşlar merhabalar. Şu anda Shun kaldırma ekipmanlarının fabrikasındayız. Burada sargılarımız var. Burada sargılarımızın verniklemesi yapılıyor. Sürekli aldığımız sorulardan bir tanesi, vinçleriniz bakır sargılı mı? Şimdi canlı canlı bakır sargılı mı olup olmadığını sizlere göstereceğim. Evet, şu anda montaj bekleyen vinçlerimiz. Evet, burası bizim sargı odamız. Motorlarımız burada yapılmakta. yüzde yüz bakır sargı kullanıyoruz. Dışı boyalı, içi bakır, içi alüminyum olanlardan değil, pardon. İçi de bakır olanlardan kullanıyoruz. Ne yaptığımızı biliyoruz. yüzde yüz bakır sargılı ürünler kullanıyoruz. Evet. Sun ya da Shun diğer adıyla vinçlerimiz, vinç motorlarımız burada. Şu kaliteyi görmenizi istiyorum. Dikiş kalitesi. Burada da örgüsü yapılmakta. Evet, son teknoloji A'dan Z'ye kullanılmaktadır. Hemen, evet, burada biraz önce size göstermeye çalıştım ama e, tam anlayamazsınız diye videoda arkadaşlar soydular. Evet, yüzde yüz bakır sargılar kullanılmaktadır Shun markalı vinçlerimizde. Şimdi hemen şurada montaj hattına gidelim. Videoyu daha uzun tutup sizi sıkmadan. Evet, vinç kapaklarımız, motorlarımız, balatalar, altı yüz, bin iki yüz, iki yüz elli, beş yüz vinçlerimizin balataları, burada rotorları. Evet.